Merhaba değerli dostlar. Şu anda Ulm'deyiz. Ulm'de çok en büyük kilisesinin çekimini yapıyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi. Şimdi kilisenin iç çekimini, dış çekimini yaptıktan sonra içeri doğru gireceğiz. İçeride çekimleri yapacağız. Görüyorsunuz. Çok tarihi bir kilise. bin beş yüz yıllık bir mazisi var. Aslında müze olarak kullanılıyor kilise. Evet, şu anda içeri doğru giriyoruz. İçeride çekim yapacağız. Evet, girişi de burası. Görmüş olduğunuz girişine çan sesi çalışıyor. İçeri girdik. Evet. Şu anda içeri girdik kilisenin. Burada görmüş olduğunuz bu girişi, girişte böyle bir şey bizi karşılıyor. Çok tarihi bir dokusu var. Aslında e, kilise demekten daha öte müze olarak kullanılıyor burası. E, her köşenin, her sütunun, her bölgenin kendine göre bir hikayesi var. Tabii biz çok fazla bu hikayeyi de bilmiyoruz açıkçası. Ama e, akşam eve gittiğimizde e, Google'e bakıp tarayıp daha geniş bilgi, daha donanımlı doğru bilgi verebiliriz. Bununla ilgili görüyorsunuz burayı. Evet değerli dostlar, şu anda görmüş olduğunuz aslında çan seslerinin ilk dokunuşları falan yapılan ses yeri, o notalarla çan seslerinin buluş şekli, notaların vuruş şekliyle ilgili çan seslerinin çıkmasını şey yapmışlar, bulmuşlar. Şöyle bir görüntü alıyorum.
Aslında her bölümü farklı farklıdır. Her bölümün dediğim gibi hikayesi de farklıdır ama biz çok fazla tarihi bilmediğimden dolayı da bu burayla ilgili çok fazla bilgi size aktaramıyorum ama e, bir şey öğrendim. Bu tarafın, bu kilisenin en büyük simgesi. Biraz sonra oraya gideceğim. Orada size kuşu göstereceğim. Evet. Görüyorsunuz, halin eski dokusuyla duruyor. Şimdi Ekrem arkadaş bize ilk heh,
Bak bu bin üç yüz doksan iki yılında e, bu kilisenin turumu ne Türkçesi ki?
projesi.
Projesini değil, üst kısmının e, şu üstleri ne oluyor?
Ha, inşaatın en üstünü.
Burasını bu çizmiş yani.
Evet, anladım. Ha, şeklinin bin üç yüz doksan ikide.
bin üç yüz doksan ikiden bin dört yüz on dokuza kadar. Ondan sonra bu devam ediyor. Bu Almanın ismi neymiş? Bu da Matthäus Bobliner. Hiç duymadım ama. bin dört yüz yetmiş yedide başlıyor, bin dört yüz doksan dörde kadar. Hemen hemen on beş kaç sene oluyor?
bin dört yüz doksan. Ondan sonra o, o devam ettiriyor değil mi? Öyle projeyi.
Tabii hep böyle bak mesela bu buradan başlamış. Tabii bak bu buradan başlıyor, o oradan başlıyor.
Ha.
Sıra sıra yapmışlar işte.
Ha, sıra sıra yapıp yukarı çıkıyorlar, öyle mi?
Yukarı çıkmışlar aynen.
Tabii.
O Türkçesini bilmiyorum ki ne.
Burada ilk kullanılan taş olarak bize söylenen, tabii ki yanlış doğru yanlış bilgi vereyim. İlk kullanılan taş olarak bu taşı kullanmışlar. Görüyorsunuz. Şu kuş da buranın köylüleri tarafında ağaç getirip içeri atmak istiyorlar. Yani bir yere ağaç götürüp ağacı kapıda içeri sokmak istiyorlar ama bir türlü sokamıyorlar. Böyle bir kuşun görüp kuşun ağzında odunların böyle içeri soktuğunu gördüğü anda onda esinleyerek bu kuşun simgesini bırakıyorlar. Tabii görmüş olduğunuz bu objelerin de hepsini tabii kendisine göre tarih müze olarak kullandıkları için tarihleri var ama biz fazla bilmediğimizden dolayı da fazla bilgi de veremiyorum ama buradaki atmosferi, buradaki e, en azından şekli, şema neyse artık size aktarmak istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi bak görüyorsunuz taşları bile tek tek hep müze halinde buraya saklamışlar. Yani dışarı kullandıkları, yukarı kullandıkları objeleri burada sergilemişler. Bir nevi Tabii yabancı dilimiz olmuş olsa bunları rahatlıkla size aktarabiliriz. Ama yabancı dilimiz yok, Almanca daha doğrusu. Ama buradaki en az havayı buradaki size aktarmak için bu çekimi yapıyorum. Evet. Aslında kilisenin bitmiş halini, objesini olarak da buraya koymuşlar. Değerli dostlar, çok aslında büyük bir alandır. Tabii her alanın kendine göre e, tekrar tekrar söylüyorum, hikayesi vardır, geçmişi vardır, tarih dokusu vardır, tarih bilgisi vardır. Bunları ben örneğin bu giriş kapı, çıkış kapısıdır ama şu anda kapalı. Biz ufak bir yerde girdik çıktık. Görüyorsunuz. Yukarıda objeler konmuş buraya. Evet. Sütunları görüyorsunuz gerçekten de. Yani şunu düşünmek lazım. bin beş yüz yıl önce böyle bir sütun nasıl yapmışlar? Ne kadar zaman içinde, ne kadar süre içinde, hangi aletleri kullanmışlar? Böyle büyük sütunları yapmışlar. İster istemez insanı düşündürüyor. Böyle mimari, böyle bir yapılış şeklini nasıl yapmışlarsa insan tabii düşündürüyor. Görüyorsunuz.
Bir bekliyorlar vallahi.
Olmaz mı?
Evet.
Haydi bismillah.
Hadi bismillah.
Hala kumun içine atıyorsunuz öyle.
Yok böyle kendisi olmuş zannettim.
Ha.
Bizim, bizim için de bir şeyler söyleyin artık.
Şöyle ki o bilseniz <laughs>
Bizim,
ne dilekler diledik.
Ben, ben bir sürü dileklerim var, hayallerim var.
biz içinde var mı yok muyuz?
İnşallah hepiniz can sağlığı Rabbim önce
Allah sağ
Amin.
can sağlığı versin. Şivanlar hayırlı
Camide, e, kilisede.
Amin.
burada okumayı nasip etsin burada.
Eyvallah.
Hepsi kabul olsun okumasını alması için Rabbim.
Gözü kalp yapar.
Ne muratlar için ne muratlar ne dilekleri varsa versin evlatlarımıza da Rabbim.
dua etmek her yerde.
Amin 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 İnşallah
Yani
Yani kilisede dua yapıyorsun.
inşallah.
onu
Ama o taş mı ya?
tabii.
Hmm.
Belki taşı da daha görünmüş.
Hiç. Görüyor musun?
Ekrem arkadaş.
Yani ben de iki yüz sene diyorum. Bu çok çok eski.
Kaç? beş yüz kaç diyor?
bin beş yüz iki yukarıda ne yazıyor?
Değil mi? Tabii canım, doğru diyor.
Ya bin beş yüz iki, bin sekiz yüz kırk iki.
Vay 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 vay.
Yani çok çok eski bir kilise.
Peki Ekrem arkadaş, burası kil, kili, kilisenin ismi ne buranın?
Ve o kadar savaş oldu. İki, he? Ulma Münster.
Kilisenin Olma mı?
Ulma Münster. Yani Ulm'un Münster'in Türkçesini bilmiyorum.
Insta. He.
Ama işte bu o kadar savaşlar oldu ya, anlaşmalı savaşlar.
Şuradaki şeylere baksana.
Bu kiliseye karışmadılar. Bak burayı bombaladılar kırk beş senesinde. Bütün evleri kırdılar çarşı ortasını.
Evet.
Ama bu kiliseye karışmadılar.
Allah Allah.
Çünkü çok çok eski olduğu için.
Eski oldu. Tarih, tabii tarihi yeri olduğu için.
Bir zarar bile görmedim. Yani tarihi yer.
Kesinlikle ama çok
Çok çok eski ya.
gerçekten eski. Şimdi bugün
Böyle, işte böyle insanlar yaşadı.
burada Ayla Çakın Ünal, Ekrem Ünal, Aysel ve ben
Gerçek olan insanlar.
Ulm'un en büyük kilisesinde dolaşıyoruz. Ve
Şurada kedi var, şu kediye bak.
kilise, kilise hakkında bize bilgi veriyorlar.
Niye giremiyoruz buraya? Ha, alan.
Bu gördüğümüz tellerde tek bir tane simge var. Buranın mimarı bir kıza aşıkmış ve ona vermemişler kızı.
Heh.
Onu ölümsüzleştirmek için burada bir tane figüran var. Hadi bulun bakayım.
Kübra ne var?
Bir tane kadın figüranı var.
Yani şeyin,
Bana doğru gel öyle.
şeyin içinde mi?
Bu, bu tellerin içinde.
Bu teller içinde.
Evet. Buralarda.
Buraların içinde.
Bunların içinde.
Hadi bul bakayım.
Bu mu acaba?
Bak. <laughs> Tek o farklı.
Aa, buldum hemen. Girdi.
Neyse yani nerede farklı ben tamam.
Bak kadın.
Kadın bak.
Görmüyor musun bak? Kadın bikinisi, yani kadın kendi sevgilisinin şeklini çizmiş.
Ha. Şeklini için buraya koymuş.
Aman.
Evet ve ölümsüzleştirmiş.
Vay vay vay.
Böylelikle.
Ya.
Yani bu kilisede o tek o. Herhalde bu adam bunu yapmış. Çünkü kızı oraya da çizmiş. Görmüyorum. Göstereceğim sana.
Baksana kanlar nasıl yapmışlar kız, ellerindeki kan. Havaya kan. Yani o şeyi işkence görüntüsü.
Eski milletvekilleri yani.
Ha.
Baksana hep fotoğraflarını.
Bunlarda da yazma olmuş başörtü.
He.
Yalnız bak idam bunlarda da varmış. Şu kadının boynuna ip takmışlar. Adam mı?